Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bid Wars Depo Savaşları'nda yeni bir bölümle sizlerin karşısındayım. Hazır enerji etkinliği varken videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Ve bu yeni bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Bu yeni bölümde müzayedelere girmeye devam edeceğiz ve yapabildiğimiz en yüksek karı yapmaya çalışacağız. Yani hazır önümüzdeki saatler bizim değerlendirebileceğimiz, bol bol müzayedeye katılabileceğimiz saatler. Elimizden geleni yapalım istiyorum. 200 dolar var. 200 dolar da arkasında var. Şu yangın söndürücü tüp ne kadardır bilmiyorum ama aşağı yukarı 500-550 dolar zaten sırf buranın dış cephesinde var.
Anyone for? Do I hear? Anyone for? Anyone for? Do I hear?
Bir de burada kutular var.
Anyone for? Do I hear?
Bir 550 dolar da kutulara desem 1100, 1200 dolar falan verilebilir buraya.
Now? Who'll make it? Do I hear?
Babuşlar bu arada Samed Güngör Ekstra kanalında seriler devam edecek. Umarım keyifli, güzel zaman geçirirsiniz.
Do I hear? One. Who'll make it? Who'll make it?
Başıyla kıçıyla sizin olsun buraya.
Yours.
2000 dolar ne abi? 550 dolarla başladık. Adamlar 2000 dolar teklif etti. Kim bilir var ya ne kadar zarara girdiler. Arkadaki ev bir 200-300 ediyordu sanki ya. 200-300 de bu var.
Let's get started.
Dış cephe 600 zaten. Bir de burada kutular var.
Who'll make it? Do I hear?
Kutulara çok güvenmeli miyiz?
Going once?
Hop hocam ne yaptınız?
Once?
Ben girdim ya şimdi burayı mahvederler.
Four now?
Ulan zaten 600 dışarısı.
Once?
Ben buraya 1200 belki 1.5'a kadar çıkarım diyecektim.
Going twice?
700'e bıraktılar. Lan bak bir şimdi işkillendim ha. Bunlar 700'e bıraktığına göre burada iyi bir şey olamaz herhalde. Abi 214, 169 DVD player var. 36 dolar mı DVD player?
Start me off, huh?
Şu da 200 dolar civarındaydı.
Do I hear?
Dış cephe zaten 500 dolar var.
Do I hear? Anyone for?
İki tane de sandık var.
Do I hear?
İkisinden de 100 çıksa işte 700, 800.
Do I hear? Now?
Hadi max 1000.
Now?
Belki koltuğun arkasında bir şey vardır.
Going once? Now?
Ama ötesi zarar.
Going once? Now?
Sal burayı.
Going once? Do I hear?
Bırak burayı.
Going once? Do I hear? Going once? Going twice.
Alsın ya. Alsın abi. Burada 1000 liralık bir şey çıkmayabilir. Bence beni yemliyor bunlar. Yani diğerlerine salacaklardı. Bence bunlar beni yemliyor. Babacım 700 doların zaten yani 581 doları dışarıdaydı. Göz bandı 1 dolar mı? Bahçe makası. Lan var ya. Bir an dedim herhalde zararın kralını ediyoruz. 126 dolar bizde. Oo 261 dolar zarar. Bu benim saldığım sandık mı? Bu benim saldığım mekan galiba ya.
Götür evi satarız canım. Da benim saldığım mekandan yani o kadar kar etmesi gerçekten beni üzdü.
Go!
Devam ki.
Start!
Devam ki. Badabımtıs var. Arkada bir elektronik alet var. Bir gramofon benzeri bir şey var. 500-600 civarı dışarıda var zaten.
Start me off Anyone for who'll make it?
750 ile başlattılar.
Anyone for now? Now?
Sandık başı bir değer biçmek lazım.
Anyone for going once? Now?
Bir yesinler birbirlerine.
Now? Going once? Twice. Now?
Yok, 1.200'e bırakmam.
Once? Anyone for? Do I hear?
Alıyorsan 1.600'e al.
Going once? Twice. It's yours.
1.5'la gaza mı geldim acaba ya? Var ya bak, kendimi şu an çok iyi değerlendiremiyorum. Acaba 1.5'la gaza mı geldim ben? 300 dolar dışarıda var. Geri kalanları komple risk.
Start me off, eh?
Peki risk sever miyiz?
Now? Do I hear?
Severiz abi.
Once? Going twice.
Lan 600'e adamı bırakacaklar mekanı.
Who'll make it now?
Gözlük bırak burayı.
Once? Do I hear anyone for?
Arkadaşım sal.
Once? Twice. Sold.
Ulan 600'e hemen elemanlar adama saldı ya. Birader biraz savaşçı ruhlu olun, biraz asılın ya. Oo, gramofon da var burada, şey de var. 600 dolar civarı var dışarıda ya.
Start me off, eh?
Dışarıda 600 var, sandıklardan da 200 bekliyorum, 800.
Anyone for who'll make it? Anyone for who'll make it? Do I hear?
Ha, bu arada dükkana da ürün götüremeyeceğim.
Now? Now?
Yani zarar edersek komple giriyor.
Anyone for who'll make it?
Tamam, 850 verme.
Anyone for?
Verme.
Once?
Verme, yok burada o kadar item yok.
For going once?
Verme verme. Tam birinin üstünü verirse vermem ya.
Anyone for? Going once? Do I hear?
Al.
It's yours.
Al. Ne yapacağını sen biliyorsun. Al burayı. Diklemesine bütün eşyaları yığ. Ne yapacağını biliyorsun kardeş. Evet, risk aldık. Ve aldığımız risk bizi ödüllendirdi efendim. 850 dolar verdiğimiz yerden 154 dolar kar etmeyi başardık ve evet, 1,5 milyar verdiğim, 1500 dolar verdiğim yer. Kurtarır. Bence kurtarır abi. Şuradan yani bir 400 dolar çıkar be. İki sandıktan toplamda 220 dolar çıkması lazım. Abi kar ettik. Çok tatlı kar ettik hem de. Buradan öyle bir kar ettik ki hem de 500 dolar. Ne oldu? Ne dedim sana?
Congratulations.
Zarar edeceksin demedim mi? Ne dedim sana?
Oo, 640 dolarda ikramiye. Allah bereket versin. Eyvallah. Güzel para, güzel para hocam. Güzel para. Ama ben sana ne dedim? Yapma dedim değil mi? Ben sana yapma etme dedim. Keşke dükkanda yer olsaydı. Anime figürünü alırdım ya. Ben sana yapma etme dedim hocam. Ben sana dedim orada o kadar item yok. Oraya girme. Dur, dükkanda satış yapılmış. Hemen şurayı bir alayım da sonra satışa koşalım.
Start.
300
Start me off, eh? Anyone for who will make it?
750 civarı dışarısı.
Now?
750 civarı dışarısı.
Anyone for now?
İki tane sandık var.
Who will make it? Do I hear? Who will make it?
Belki koltuğun arkasında falan da bir şey vardır, bilmiyorum.
Anyone for going once?
Ben buraya 1200'e kadar rahat bayarım da 1200'den sonrası içim almaz pek.
Now? Once?
Ama bırakmayacaklar değil mi?
Going once? Going twice? Who will make it?
Bırakmayacağım ya. Buraya dair içimde bir his var.
Going once? Twice. It's yours.
İçimdeki his ne? Zarar edeceğimin hissi. Bak ben sana söyleyeyim. İçimdeki his kesinlikle zarar edeceğimin hissi. Abi mücevher sandığı var. Abanacağız.
Let's get started. Who will make it?
500 dolar dış cephe garantisi.
Anyone for?
Hadi 100 de şunun içerisinden çıksa 100 dolar.
Do I hear?
600. 600 garanti.
Anyone for?
Geri kalan hepsi mücevherler.
Anyone for?
Abi abanıyorum.
Anyone for?
Mücevherler bazen çok güldürebiliyor.
Anyone for?
Ama içerisinden iki tane sahte şey çıkarsa da bu maksimum 150 dolar.
Anyone for?
Yani az önce şu an verdiğimiz 850 dolardan yukarısı komple risk.
Who will make it? Once? Anyone for? Now? Going once?
Belki mücevher sandığının içi dolu ve bayağı yüksek para getirecek.
Going twice.
Belki de çok fena zarar ettirecek. Bilmiyorum, o mücevher sandığı bir riskli ama risk almayı severim. Hocam burası ne? Burası komple risk.
Let's get started. Now?
400 dolarla mı başladı?
Now? Now? Anyone for?
Lan içeride hiçbir şey yok.
Now? Anyone for? Who will make it? Going once? Now? Now?
Ne yapıyor bunlar?
Going once? Going twice.
Ver ver bana ver bana ver. Bütün hepsini alacağım, ver.
Once? Anyone for? Who will make it?
Sal.
Once? Who will make it? Once?
Bence burayı abartıyorlar ya.
Now? Going once?
1000 ver sana kitleyeyim.
Twice. Who will make it? It's yours.
Üst üste koy. Üst üste koy kutuları, her zaman dediğim gibi. O üst üste koymayı unutma. Evet, 950 dolara aldığımız yer. Oba oba, ne yaptık? Mücevher sandığına 400 dolarlık bel bağladık abi. Ne çıktı? Oh.
Kurtardı. Kurtardı, evet. Evet, mücevher sandığı kurtardı ama asıl büyük bela yan tarafta. 1400 dolar bağladık buraya. Burada 1400 dolarlık ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum Samet Efendi. Oh, arkada bak orta boy resim falan varmış. Şimdi geri kalanlar. Oha! Dondurulmuş porsuk mu? Abi var ya, o arkadaki sandığın içerisinden 500 dolarlık porsuk çıkması çok güzel iş yaptırdı. Eksi 200 dolar. Oh, canıma değsin. Sal diyorum, hıyar gibi pazarlık ediyorsun ya. O dondurulmuş porsuğu alsaydık iyiydi. Abi dükkanda biraz ürünleri satalım da yer açalım. Al al, kedi resmini alabilirsin. Evi de koydum satışa. Kardeş başka upgrade var mı? Yok. Dükkanın maksimum kapasitesini arttırmak istiyorum ben. Çünkü çoğu ürünü dükkanda getirip satmak için alıyorum aslında. Ve ligin birincisiyiz ya. Daha David ilerlemezse ligde bayağı bir yerimiz var bizim. 10. tura doğru gider miyim? 10. tura doğru giderim baba. Yürü.
Go!
Yürü. Bakalım bu 4 mekandan hangisini alacağız? Ay 2 bela. Lawrence ve Jack.
Stop.
Aa, oh. Beyaz eşya var. 205 dolar, 46 dolar, 300 dolar bu, 500 dolar.
Let's get started.
Ya 600-700 civarı dışarıda var.
Who will make it? Now?
Geri kalanı 2 sandıkta.
Now? Do I hear?
Ne veririm ben buraya? 800 veririm. Zarar etmeyi göze alarak 800 veririm.
Do I hear? Do I hear?
Ötesi sıkıntı.
Once? Now? Who will make it? Going once?
Belki şuraların arkası bir şeyler gizliyor olabilir.
Now? Do I hear? Once?
1000 verirlerse pas geçerim.
Now?
Al.
Sold!
Al. Yok dayı, oradan yani 1000'i kurtarmaz ki. Zarar etsem de değer diyeceğim bir şey de yok mekanda.
Start me off at who will make it? Now? Who will make it? Anyone for now? Now? Do I hear? Do I hear? Anyone for? Anyone for?
Niye uçtunuz bu kadar misal?
Now? Going once? Who will make it?
Niye uçtunuz bu kadar?
Once?
Ne var burada?
Going once? Going twice?
Ver ver.
Now?
Ver bir buçuğa, merak ettim.
Going once? Anyone for? Sold!
Bu adamlar bugün kesinlikle kasa aldırmamaya yönelmişler bak. 400-500 dolar zarar ediyorlar ama kesinlikle sana bir şey aldırmıyorlar. Buranın dış cephesi çok zengin ve burada nadir ürün var. Kaç dolar olduğunu göremedim ama buraya abanıp alacağım her türlü.
Who will make it? Do I hear?
Now.
Buraya abanıp alacağım her türlü. Yani zaten bir 2000 dolar falan içeriden çıkar.
Now. Once.
Bir de nadir ürün var.
Who'll make it?
Belki 2400, 2400'e kadar gidebilirim buraya.
Once. Going twice.
2000'e burası bedava bak. Onu söyleyeyim yani. 2000'e burayı neredeyse bedava saldılar. Ulan diğer mekanlarda o kadar yüklendiniz. Nadir ürünlü mekanda mı şey yapmıyorsunuz? Abi porsuk var, bu var, bu var. 1000. 1000, 1000, 1000 dolar zaten içerisi.
Who'll make it? Do I hear?
1500'e kadar veririm buraya.
Who'll make it? Going once? Do I hear?
Şu an açık arttırmada abanıyorum abi.
Once. Now.
Lan 1000 dolar zaten içeride gömülü var yani. İki tane kutu var bir de.
Going twice.
1200'e bırakıyor musunuz gerçekten? Oğlum çok saçma yerlerde çok saçma pazarlıklar yapıyor bu adamlar ya. Bak dış cephesi zaten 1300 buranın. Zaten o kadarmış. Ondan ibaretmiş yani. Başka bir şey yokmuş içeride. Şu nadir ürünlü kasayı merak ettim. Abi buranın dışını bir at bakalım. Ulan zaten burası şeymiş abi. Bu 2482. O ne dedim? Ne dedim?
Congratulations.
Ne dedim? Zarar edeceksin dedim değil mi? Lan neyine güvenerek o kadar arttırıyorsun arkadaş?
Incredible.
Bir de 650 dolar ekstra para mı? Hocam biz bu bölüm paraya doyduk galiba ya. Ben paraya doydum abi. Ben şu an paraya doydum. Koleksiyona ekle bakalım doğurganlık figürünü. Zaten doğurganlık figürü eve gidecek, evde satılacak. Tek bir isteğim var, şu dükkanın upgrade'lerinin açılması. 1369 dolar. Öf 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 öf. Çok tatlı para kazanmıyor muyuz ya?
Go.
Çok tatlı para kazanıyoruz gerçekten. Abi nerede durmam gerektiğini biliyorum ben. Yani bazı yerlerde risk alıp bazı yerlerde nerede durmam gerektiğini biliyorum. Bak misal burada bir davul var, bir badabımtıs var. Aa, burada ne var biliyor musun? Burada aşağı yukarı dış cephede 500 dolar falan var ve içeriye 1000 dolarla aldı adam.
Now. Now.
Demek ki bu sandıkların içerisi değerli. Burayı nerede salarsın? Adam 1000'de başlattıysa 1000 dolarda ben kendim opsiyon koyuyorum.
Now.
2000'e doğru salarım abi.
Once.
2400 falan vermem misal buraya.
Who'll make it?
Ama 1700, 1900 onlar verilir.
Going once? Anyone for? Do I hear?
De 2K üstü vermem ya.
Going once? Going twice. Sold.
Ya adam zaten birden başlattı. 1000 dolardan başlattı. Var içeride bir şeyler. Ve o içerideki şeyler 900 dolarlık mı? Koltuk var, şamdan var, 500 dolar dışarısı, 3 tane de kutu var. 3 kutuya da 500 dolar biç.
Starting off Who'll make it?
1000'in üstü buraya risk.
Now, anyone for?
1000'in üstü buraya risk, 1000'in üstüne al bacım senin olsun der bırakırım.
Going once? Who'll make it?
Kardeş bırak mekanı.
Going once? Now? Once?
Going twice. It's yours.
Güzel, güzel. 900'e 400 dolarlık bir risk aldık. Sandıklardan dedik 400 dolar falan çıkacak. Yani 400 dolarlık bir risk hiç fena sayılmaz. Burada bir bilgisayar var. Burada gramofon var. 210 dolar, 190'ı 400, 500 dolar dışarıda var.
Now that.
700 ile başlattılar.
Anyone for? Now?
700 ile başlattılarsa ben buraya 1200'e kadar girerim ya.
Who will make anyone for? Do I hear?
Ben burayı alacağım. Yani çok abartmadıkları sürece.
Going once. Anyone for? Who will make it? Once? Who will make it? Now?
1900 verirse pasa basıyorum.
Going twice.
<clears throat>
It's yours.
1800 çok fazlaydı oraya. Ama neyse, diğer kasalar da bizde. En nihayetinde ben kâra geçeceğimize inanıyorum. 82 dolar o 100, 300. Arkada bir şey var abi. Arkada bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum.
Who will make it?
Bura zaten 300 küsür bir şey.
Anyone for? Do I hear? Anyone for?
Şu arkadaki şeyin ne olduğunu bilmiyorum.
Anyone for? Now? Who will make now?
Hadi burası birazcık da risk yeri.
Anyone for? Now? Once?
Zaten ben yeterince risk aldım ama almaya devam.
Once? Twice. Sold.
Abi bütün sandıkları aldım. Bütün sandıkları aldım. Hadi hayırlısı bakalım. Şu arkadaki şey neymiş? Ahşap sandalye. Evet, içeriden 1000 dolar çıkmasını bekliyoruz. Kilit spor. Fena halde kilit spor. 350 dolar içerideyiz abi. Evet, risk her zaman kazandırmaz. Buraya 1800 verdik. Bakalım 1800 bize ne getirecek? Fena halde kilit spor 2. Abi ölümünü arttırdı herifler ya. Çok gereksiz arttırdılar. 750 dolar falan zarardayız şu an. Hiç yoktan burayı 900'e beleşe verdiler gibi bir şey ya. Tam zararı azaltıyoruz. Kaç zarardaydık? 800 ise 600 dolar zarardayız şu an. Aşağı yukarı 800 dolar bir şeydi. Evet, buraya da 1900 verdim. Burası bakalım beni nasıl yamultacak. Bura kendini kurtardı da 400 dolar falan zarardayım abi. Demek ki neymiş? Ya evet, 300 dolar zarardaymışım. Her yere almak mantıklı bir karar değilmiş. Ama dediğim gibi yani bu şey sadece bu botların inanılmaz derecede abartı fiyatlar verdiğinin kanıtı.
Aldırmıyorlar mekanı. Tamam, ben o 400 doları çıkarırım ya. 300 doları çıkarırım, o bir şey değil. O bir turluk şey böyle ama zarar etmeye başladık mı böyle all-in yapıp girmememiz gerektiğini fark ederiz. Ne var burada? Burada bir dışarıda 200 dolar var. 450 diyor. 800 veririm, ötesini bırakırım. Sanki arkada bir tane anime figürü var gibi.
Anyone for?
Anime figürü de bir 200 dolar değerinde.
Anyone for?
Yani eğer tahmin ettiğim gibi ise dışarıda 400 var.
Going once?
Buraya 800 verir bırakırım ya.
Anyone for? Do I hear?
Sonrası çok lazım değil.
Going once? Do I hear?
Hadi 900 de vereyim de.
Do I hear?
1000 verirse direkt pas geçeceğim.
Once? Going twice. Sold.
Yine pahalıya aldık da o kadar zarar ettirmedi ya. Yani
Let's get started.
350-400 dolar var dışarıda. Şu içeriye de 400 dolar biç 800.
Now?
Ötesi sıkıntı.
Anyone for?
Kaça kadar risk alırım?
Anyone for?
900'e kadar risk alırım. Geri kalanını salarım.
Do I hear?
<clears throat>
Now?
Ve bugün sanırım bu adamlar şey yapmayacak, bırakmayacak yani.
Who will make it now?
Çünkü diğer günlere nazaran birazcık daha şey oynuyorlar. 900, 950 de veririm be.
Once?
Ne olacak?
Once?
Ama 1000'i paslarım direkt.
It's yours.
Ya bu adamlar yani geçen günlere nazaran birazcık daha farklı oynuyorlar. Fark etmişsinizdir. Yani 350-400 dolar zarara giriyorlar ama onlar bot olduğu için zarar etmek onların umrunda olan bir şey değil. Yani onların belli bir harcama limiti yok. Komple risk bu arada burası.
Let's get started.
Ben buraya gireceğim.
Anyone for now?
<clears throat> Risk almayı seviyorum çünkü. Ama bırakayım önce bir birbirlerini yesinler.
Anyone for now? Now?
Yani botların da belli bir böyle para limiti olsa ve o gözükse ve zarar ettiklerinde ilerleyen aşamalarda, ilerleyen...
Anyone for
Bak ben bunu eskiden oynadığımda da söylüyordum, onu hatırladım şimdi.
Who will make it? Anyone for once?
Ya botların da belli bir para limiti olsa her şey çok daha iyi olacak ama adamların zarar etmek umurlarında değil ki.
Anyone for going once?
Bak ben misal buraya 1500 dolar verdiğimde ne bulmayı umacağım?
Going once? Going twice. Do I hear?
Tam ötesini verirsen salıyorum ya. Risk almayı seviyorum dedim de 1500 dolarlık bir risk de değil bu ya.
Twice. It's yours.
Saçma saçma arttırıyorlar fiyatı. Yani enerji şeyi de olsa bugün bu benim son oyunum arkadaşlar. Yani sonraki videolarda devam ederiz artık. Bırak enerji sınırı falan olsun, 700 burası.
Let's get started. Do I hear? Do I hear?
Yani çamın arkasında da bir şey var.
Going once? Do I hear? Do I hear? Going once?
Ağacın arkasında.
Who will make it?
Zaten zarar edince sinirim de bozuldu. Hiç yalan söylemeyeceğim.
Twice.
Yani bugün çok abartı fiyatlar da veriyorlar. Anladım yani. Etkinlik süresince adamlar bize çile çektirmeyi amaçlamış. 400 dolar çıkar be sandıklardan. Oo, nice nice. 556 dolarlık kar buradan geldi. Güzel. Evet, burası tam bir riskti. Buraya ben 1500 dolar ödedim.
Evet. Mahvoldum galiba. Evet, mahvoldum abi. Neyse, 200 dolar kârdayım hala. Mücevher sandığı varmış içeride. Her şey sahte çıkmasaydı buradan güzel para kaldırırdık ama yine de zararı kurtardık hocam ya. Yine de zararı kurtardık bak. Geçenki seferden 300 dolar içerideydik. Bu sefer o 300 doları kaldırabilecek bir şeyler alalım yeter. Ahşap ekran. Burası 900 edecek mi acaba? Vallahi etti. Bence güzel kurtardık. Hatta geçen el kaybettiğimizi bile kurtardık abi. Geçen el kaybettiğimiz 300 dolar civarında bir şeydi. 450 dolar aldık, 150 dolar üstüne koyduk. 5000'lik skoru da gerçekten çok iyi. Keşke Atari'yi falan alıp götürebilseydim. Neyse, en azından yani elde ettiğimiz zararı da çıkardık ve artık rehin dükkanı açıldı. Anime figürünü şöyle bir satalım. Koltuğa da kötü teklif geldi. Aman 30 dakika daha bekleyeceğim mi? Boş versene. Şunları bir alalım bakalım. Rehin dükkanında alabileceğim iki tane ürün var. Müşteri eşyalarını satın alabilirsiniz. Abi Amerikan bayrağı var diyor. Bir saniye. O bana bir kataloğu açsana. Yok, premium market değil. Premium market değil. Bekle. Kataloğu bir aç bana. Genele gel bakayım. Amerikan bayrağını ben 180 dolar civarı bir şey diye hatırlıyorum. Bakalım doğru mu hatırlıyorum? 169 dolar. 169 dolarlık bir şeyin benim dükkanımda işi yok ya. Yani geliyorum. 194 dolarla mı başladın? Ha, bu müşteri sinirli. E defol git lan. Senle mi uğraşacağım? Kitaplar. Ne diyorsan yarısını teklif edeceğim. Sinirli. Evet. Gramofon. Bekle abi. 3 saatte bir müşteri geliyor zaten. Gramofon benzeri şey. Neredesin? Kaç dolar ettiğini görmek istiyorum da onun. Bir saniye. Kaç dolar civarlarında fiyat veriyorsun bana? 217. Telefon dial. 160'a ver. 181'e ne dersin?
170. 180'e ne dersin? 175. Belki bu kadar etmiyor bile. 174. Ne yaptım? Oo, 210 dolarmış ürünün orijinal ederi, 36 dolar kar. Eyvallah, eyvallah. Tamam, şu mekanı arttırmanın bir yolu yok mu? 210 dolarlık bir eşya aldım da. <laughs> Evet, 9. seviyenin buff'ı teklif zamanı. Satılık ürünler daha hızlı teklif alır. Güzel, onu alabilirim. Aynı anda daha fazla ürün satmaca, onu da alabilirim. Envanterde daha fazla yer. Abi ben bir 2400 dolara upgrade'e gömüyorum şu an. Ben bir 2400 dolara upgrade'e gömdüm. Lan dur, premium markette işim yok. Şunu kapat. Güzel. Haritaya dönme. Dur, dükkana dön. Abi eve güzel teklif geldi. Şimdi şu telefon diyeli sat. Gramofon dedim değil mi ben az önce telefona? Niye öyle bir şey dedim? Bilmiyorum, neyse. Babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almış, güzel zaman geçirmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.